Övüne övüne, gururla, onurla Atatürk'ün askeriyiz diyoruz. Evet. Siz Atatürk'ün askeriyiz diyenleri oradan atıyorsunuz. Evet. O bir ses çıkarın o zaman. Çıkarın, ses çıkarın o zaman. Çıkarın, çıkartmıyorsunuz. Çıkartın bakalım hadi. Yanlış yapıyorsunuz diyeceksiniz. Atatürk'ün askeriyiz demek herkesin görevi. Buyur başkan. Ne disiplinsizliği ya? Hangi disiplin? Hangi disiplinden bahsediyorsun ya? Ne disiplinsizliği? Herkes onurla Atatürk'ün askeriyiz diyecek memlekette ya. Ne alakası var ya? Yapmayın ya. Yapmayın. Yapmayın. Atatürk'le sorunumuz var deyin, anlayak. Samimisi bu yani. Bağıracaksınız kardeşim. Türkiye'de Atatürk'e yapılan her türlü hakaret bilmem neden sesiniz çıkmalı. Atatürk'ün askeri demek bir onurdur. Son yıllarda Atatürk'le ilgili övücü bir şey söylemek siyaset oldu. Ya bu olur mu? Bu olur mu? Yapmayın, siz yapmayın kardeşim, yapmayın. Ben hükümeti provoke etmiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı da bir şey söylemiyorum. Ne disiplini? Atatürk'ün askeriyiz. Her sene söylüyorlar. Her sene söylüyorlar. Her sene söylüyorlar. Yeni bir şey değil. Her sene söylüyorlar. Bu siyaset değil. Atatürk'le ilgili bir şey söylemek Türkiye'de siyaset değil. Değil. Atatürk'ün askerleriz dedi diye ordudan atılma ihtimalleri var. Atılmadılar daha. <laughs> Atılmadılar daha. Tamam, söylediniz, buyurun. Buyurun. Söylediniz. Buyurun. Nasıl konuşturmuyoruz?
Belirlediniz. Bu gündemle ilgili bizim de konuşma hakkımız var.
Konuşuyoruz.
2 dakikayı vermediniz ya.
Tamam. Gündem yok. Gündeme geç. Siz de Atatürk'e karşı olun. Siz de karşı olun. Her yıl olan bir uygulama. Türkiye'de her cumhuriyet vatandaşı, bu ülkenin her vatandaşı, düşmanlardan bu memleketi kurtaran, bu ülkeyi kuran bir liderin, bir önderin, dünyada benzer olmayan bir liderin askeriz diyor zaten herkes. Ve teğmenler bunu her sene tekrarlıyormuş. Ne oldu da bu sene başka bir şey oldu? Haksızlığa uğradığını düşündüğümüz insanların yanında olmazsak biz aydın olma görevimizi de yapmamış oluruz. Türkiye'de haksızlık gören herkesin yanında biz olmaya devam edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, bunun hiç lamıcı yok. Disiplinsizlik. Ne disiplinsizlik yapmışlar ya? 5 yıl okumuşlar, diz çürütmüşler. Orada her sene tekrar edilen bir sloganı tekrar etmişler. Bundan kimin ne rahatsızlığı olabilir? Neden olur? Niçin olur? Bunu anlamak mümkün değil. Benim itirazımız ona.